beamng Drive başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, ilk bölümünün mükemmel sayıda bir beğeni gelmiş. Bütün canlar beğenmiş. Demişler ki senaryo oynayın. Bu bölümde senaryo oynayacağız.
Hadi ya.
Hatırlıyorsan Doğu Yakası kovalamaya bakmıştık ilk bölümde.
Evet.
Şimdi onu oynayacağız canlar. Bu ikinci bölümü, üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın. Ve sonuna kadar da izleyin ki biz sevdiğinizi anlayalım.
Evet. Evet canlarım. Kalp kalp kalp.
Şimdi oyunumuz başlıyor canlar. Polis arabasını sürüyoruz ve yakalamamız gereken bir tane suçlu var. O karşıda, biz polis arabası.
Biz polis arabasıyız.
Bir suçlu yakalayacağız canlar. Bizim amacımız suçlu yakalamak.
Evet.
Hayır.
Çekilin yoldan, geliyor kaptan.
<laughs> Hayır, dönmem gerekiyormuş.
Düt düt.
Hızımı yavaşlatmam lazım.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaşlatmam lazım. Çok güzel, çok güzel döndüm.
Orman yolunda bir tane suçluya gidiyoruz. Break break. Aa, önde. Suçlu önde. Eyvah.
Bu kadar da olmaz ya.
Suçluya giderken öldük. Break break. <laughs>
Sürüşü inanılmaz zor canlar. Niye zor biliyor musun? Bu aşırı gerçekçi. Her şey gerçekçi. Birazdan kaza yaparsanız göreceksiniz. İnanılmaz zor olacak.
Olamaz. Tekrar başla.
Yeniden başlattım. Yeniden başlattım.
Lütfen sen polissin, doğru düzgün sür şunu.
Bence de doğru düzgün süreceğim ama o suçluyu da yakalamam lazım. Nasıl yakalayacağım bilmiyorum. Çarpacağım mı?
Bak ileriden sola, ileriden sola, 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 sola dön.
Önünü mü keseceğim? Sola döneceğim. Şurada yavaşlamam lazım.
Tamam işte, araba süren bir insansın sen, yapabilirsin bunu.
Yavaşlayacağım. Çok güzel. <laughs> Canlar o kadar gerçekçi ki size şu an yavaş geliyor olabilir ama kontrolleri çok zor. Biraz...
Ay, girdin, otoçöpe giriyorsun.
Hayır, girmeyeceğim. Biraz fazla hızlı. Ama gördüm.
İşte suçlu öndeki kaç, plakanı görmüyorum.
Suçluyu gördük. Sirenleri niye açamıyorum?
Bu düdüğü var.
Düdük çalıyorum. Bu düdüğün konvoyu gibi oldu bu.
Düğü, aynen düğün konvoyu gibi oldu. Hey öndeki suçlu, lütfen arabanı sağa çek.
<laughs> Geldim dostum, geldim. Ben ama bunu nasıl durduracağım bilmiyorum. Çarpacağım buna.
Çarpacaksın herhalde, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Çarpıyorum dostum sana.
Allah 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 Allah, çekilin.
Aa, çekilin yolda.
Ay! Ama o daha hızlı gitti çarpınca.
Çarptım. Çarptım. Aynen. Nasıl durduracağım? Önüne mi geçeceğim acaba?
Hey.
Çarptım sana. Dostum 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 dostum.
Hey dostum, çarpamadın, çarpamadın, dönüyorsun.
Uçtuk uçtuk, çarptım.
Ya girdin ya, olamaz.
O çarpmadı mı? O çarpmadı mı?
O çarpmadı gitti. Neredesin?
Ay, bizim arabanın ortasına araç girmiş.
Hey suçlu, başarısız.
Ben onu hem durduracağım hem de aracı çarpmayacağım canlar. İnanılmaz zor olmuş.
Arabanın ortasına araç girmiş dedin. Ağaç girmiş.
Ağaç girmiş. Aracın ortasına kocaman ağaç girdi canlar.
Evet, seni yakalamaya geliyoruz dostum. Biraz kötü de sürsek geliyoruz yani, yakalayacağız seni.
Bence de. Korna çala çala geliyoruz. Düğün konvoyu gibi. <laughs> Tam buradan güzel döndüm.
<laughs>
Burada hiç sıkıntım yok. Ben demek ki ona çarpacağım. Onu yolun dışına atacağım ama ben kesinlikle aracımı çarpmayacağım.
Evet sen. Hey öndeki, seni hep burada yakalıyoruz dostum. Galiba burada yavaşlıyorsun.
Bu oyun <laughs> bu oyun inanılmaz zor canlar. Ben sıfır geçtim, sıfır geçtim, sıfır geçtim, sıfır geçtim.
Çok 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 yanından gidiyorsun.
Vuracağım.
Vur artık şuna.
Arkada dostum çek.
Hey.
Ya, hayır, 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 dengem bozuldu.
Hey komiser Colombo. Lütfen vurur musun şuna?
Vurdum. Şurada uçacağım kafası.
Hadi hadi.
Aha, çok güzel, çok güzel, çok. Ha, çarptı.
Evet. Evet, dur düşme.
Yakaladın mı? Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Bir dakika, neredesin?
İniyor muyuz arabadan?
Neredesin? Bir dakika canlar, çok güzel. Dostum biraz acele eder misin? Adamı yakaladık, gidemiyoruz.
Ay içinde kimse yok bu arabanın.
Tabii kimse yok. Araç nerede?
Korkacağız mı?
Araba nerede?
Nereye gitti ya? Şuraya bak. Uçtu mu?
Araba kayıp.
Uçtu mu? Dur dur. Kötü yerlere girme.
Bıraktı gitti mi?
Ay kaçtı o zaman.
O kaçtı mı?
Biz gelene tamponunu buraya bırakmış.
Hayır ya.
O nerede?
Yok. Tamponuna çarptık biz de ya.
Canlar ama biz buradaydık. O nasıl kaçtı?
Gitti.
Hayır, aradaki fark açılıyor. O bayağı kaçmış.
Gitti kuşum gitti.
O orman yoluna mı kaçtı acaba? Hayır ya, aradaki fark açıldığı için yeniden başlayacak.
Eyvah. Hayır.
Canlar çok hızlandım ama şüpheli kaçtı diyor. Ben de çok büyük bir kaza yaptı. Kesinlikle kaçamaz diye düşünmüştüm.
Ya biz var ya Türk'ümün polisi olsak demek ki <laughs> yakalayamayacağız.
Ama felaket hızlı vurdum canlar ona.
Aa, niye böyle oldu acaba?
Nasıl kaçtı o?
Hey. Gel bakayım kaçak, sana bir soru soralım. Sorular soracağız, dur.
O nasıl kaçtı?
Gel buraya, sana bir şey soracağız.
<laughs> Orman yoluna girdi demek.
Nasıl kaçtın sen oradan?
O vurduğumuz yerde orman yolu vardı diye
Hayır hayır hayır.
Çok güzel, çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Ben burayı toplarım.
Aa, önden gidiyor adam, gidiyor.
Gitsin gitsin. Ben onu yakalayacağım.
Nereye topluyor?
Ben onu yakalayacağım canlar.
Bir sağ bir sol. Önden kestirme yok mu ya? Herkes bilir kestirme yolları.
Kestirme yok ama ben çok hızlı süreceğim ve onu yakalayacağım. Biliyorsun ki çok hızlı giden bir araba, yakaladım bile.
Ya adam önden gidiyor. Nereye yakaladın ya?
Ona bu hızla bir tane vursam var ya.
Yani işte şu hızla kendini düz tutsan gireceğiz ya.
<laughs>
Gireceğiz bir yere çarpacağız, bir yere çarpacağız artık.
Tamam, bir tane vursam. Çarpmayacağız, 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 çarpmayacağız.
Lütfen. Lütfen şu adamı yakala.
Bak şu nereye gidiyor?
Adam gitti bile gitti.
Hayır, yolu göre.
Yok yolda gözükmüyor. Girdik yine ya.
Tamam, hiçbir sıkıntı yok canlar. Arabamın bir kısmına ağaç girmiş olabilir.
<laughs>
Hayır, bu adamı yakalayacağız. Bu bölümde yakalayacağız canlar. Ben inanıyorum. İnanan canlar şimdiden beğeni attı bile çoktan.
Ay. Bakalım yakalayabileceğiz mi?
Orada toplayamamam çok kötü oldu. Ya kötü oynarsak bence baştan başlatalım. Çünkü bir süre sonra yakalayamayınca yakalayamıyoruz. Mesela şurada bayağı bir frene basmam lazım.
Evet.
Burada güzel dönersem devamı güzel geliyor.
Ya şurada bir drift yapsana ya. Yapsana.
Hayır, öyle bir oyun değil bu.
Filmlerde öyle oluyor. Filmlerde oluyor.
Bu <laughs> %100 gerçek bir oyun canlar.
Filmlerde oluyor, oluyor, oluyor. <laughs>
İnanılmaz zor.
Ya beni ilgilendirmiyor, bir ralli pilotu olarak hissedebilirsin kendini.
Bak yakaladım. Düdüt düdüt. Çek kenara, çek kenara, çek kenara, çek kenara.
Sağa çek, sağa çek.
Vallahi vurdum. Yapacak şu.
Haydin Kostok sağa çek.
Vurdum. Vurdum.
Vursan ne oluyor adama, bir şey olmuyor.
Onun dengesini şöyle vurdum.
Hadi öyle de vursan olmuyor.
Ha, benim dengem bozuldu.
Seninki de bozuluyor, onunki de bozuluyor.
Çok güzel vurdum. Ben aracı vurmayayım.
Hayır, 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 hayır.
Ben aracı vurmayayım. Yakaladım. Yakaladım, kaçamazsın. Yakaladım, kaçamazsın. Yakaladım.
Artık bittin sen dostum.
Yakaladım. Sayıyor. Kaçamazsa bak, kaçmaya çalışıyor, kaçamıyor. Bir.
Bitti. Çok başarılıyız ben.
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Ben biliyordum zaten başaracağımızı ya.
Ben yakalarız dedim.
Ben biliyordum zaten başaracağım.
Şimdi canlar bu 2'ydi, 1'e bakalım. Eğer canlar severse bunun 3'ü 4'ü var. Malzeme teslimatı var. Sonraki bölümlerde efsane bölümler gelecek. Bak uçtuğumuz bölümler var. Rampa bölümleri var. Tır teslimatı var. Baraj tırmanışı var. Barajdan tırmanıyoruz. İnanamıyorum.
Eyvahlar olsun diyorum.
Bugün polisiz.
2. Bugün polisiz. Biz bugün polislik yapacağız. Nerede benim polis şapkam?
<laughs>
<laughs> Kafama geçireyim. Neyse bu da idare eder. Fena sayılmaz.
Bu bölüm bayağı bir zor olacak gibi. Niye biliyor musun? Toprak yol gördüm sanki. Emin değilim.
Hayır ya.
Toprak yolda çok kayıyor araçlar.
Hayır. Evet hayır ya. Bu ne?
Bu ne?
Bu eski polis arabası. Bu gitmez bile.
Bu bir şey söyleyeyim mi? Bu araçların özelliği canlar, motorları aşırı güçlü. Ama kasa hayır hafif olduğu için çok kayıyor.
Ağırlar ya.
Döneceğim mi?
Nasıl?
Oradan döneceğim. Oradan döneceğim. Oradan döneceğim.
Hayır şuradan.
Bak çok kayıyor dedim.
Aa, hayır.
Çok kayıyor. Ben biliyorum.
Hayır ne yaptın? Gelir gelmez girdin ağaca ya.
Bunu toplaması imkansız. Bu aşırı kayıyor canlar. Tamam bitir. Bitir. Yeniden başla yeniden.
Tamam başarısız olduk anladık tamam gösterme tamam.
Bunu yapamam.
Tamam tamam tamam.
Gerçek söylüyorum, bunu yapamam. Bu çok kayıyor araç.
Yaparsın bence aradan gir sağ yap cırt diye dön.
Hayır çok kayıyor. Bu çok hafif.
Ya kaymaz.
Bak iyice yavaşlayacağım. Hayır baksana dönmüyor dönmüyor araba. Kamyon mu çeviriyorum, tır mı çeviriyorum?
İşte aynen öyle.
Bak kaçak orada. Düşman orada. Düşmanın arabası da düşman derken suçlu orada.
Düşman görüldü. Aynen.
Suçlunun arabası da çok dönüyor biliyor musun? Canlar.
Sen var ya hayır.
<laughs> Arabayı toplamak imkansız. Yakaladım seni dostum.
Ya bu ne?
Bunun kornası var mı?
Bu ne?
Hayır dönme.
Ya kornayı boş ver önüne bak.
Dönme dönme. Kaya kaya gidiyor.
Aynen bir sağa bir sola. Yalı pala yalı pala.
<laughs> Ben bu aracı sürersem iyi. Burak onu yakalamayı. Ben 5 dakika sonra geliyorum.
Yani aynen biz ımıl ımıl geliyoruz.
Sen git dostum. Yavaş yavaş.
Şu arkadaki kaplumbağayı alıp geleceğiz.
Çok şey döndürem korkuyorum da canlar sürerken. Ciddi O da kaymış biliyor musun?
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır hayır ağaca vurma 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 vurma.
Ya biz nasıl polisiz? Öndekini şeyde görüyoruz. Ufuk çizgisinde görüyoruz.
Ben polisim bugün oldum ve bu arabayı ilk defa sürüyorum. Ben böyle bir araba görmedim.
Hayır dönemeyiz. Hayır.
Şöyle şöyle dönsem. Çok güzel döndüm. Çok güzel döndüm.
Hayır.
Çok güzel döndüm. Çok güzel döndüm.
Ay, harikasın. Ama çok kötü gidiyorsun.
Toplayamıyorum. Toplayamıyorum.
<laughs> Hayır çok kötü gidiyorsun.
<laughs> Toplayamıyorum. Topladım topladım topladım. Tamam.
Çok kötü gidiyorsun.
Tamam aracı hala kaybetmedik. Bir şansımız var canlar.
Komiser Kolombo. Başarısız olacağız.
<laughs>
Adam gitti.
Bir şansımız var hala.
Baksana.
<laughs> Aramızdaki fark açılıyor.
Bebek olsa uyumuştu.
Aramızdaki fark açılıyor. Kapatacağım. Dur dur. Fark kapatacağım.
Ya 4.
Tamam tamam tamam. Saymıyor saymıyor. Yakalayacağım onu.
Bebek olsa araçta uyumuştu şu an.
Yakalayacağım. Değil mi? Sallana sallana. Peki o inşallah farklı bir yere gitmemiştir. Bir şey söylemiyor. Farklı yola dönmüş. Ters yoldan gidiyoruz şu an.
Aa, önüne çıkabiliyor muyuz? Çok açıldık çok.
Hayır hayır çok açıldık.
Çok açıldık çok.
O ters yoldan gitmiş canlar.
Aa, at kendini. At kendini bir yere.
Başarısız oldu.
Kaçtı gitti şoförü.
Şüpheli kaçtı. Tekrar deneyeceğim. Bu son deneyişim büyük ihtimalle. İnanılmaz, bu aracı kullanması zor. Bunu yapamam da en azından kovalama 3 ve 4 var ya, onlar oynarız canlar.
Ya abi bu nedir ya? Böyle araba mı verilir ya?
<laughs> Bu arabayla imkanı yok. Drift atmam lazım ve ben drift yapamıyorum bak. Bak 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 dönmüyor.
Ya yapsan ne? Araba dönmüyor.
Dönmüyor. Bildiğiniz tır sürüyorum sanarsınız canlar.
Ay kaçıyor kaçıyor, yakala şunu lütfen.
Gördüm. Dön yakın bugün şu an güzel. Şu an güzel. Şu ana kadar çok güzel.
Nereye şu ana kadar çok güzelsin ya.
Şu ana kadar çok güzel. Mükemmel gidiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Çok yakınım. Ona bir tane çarpsam tamam.
İşte biz çarpmazsak
Çok yakınım.
çok iyi.
Çarpmayacağız, çarpmayacağız, çarpmayacağız.
Ama dostum öndeki gidiyor, kaçıyor.
Hayır, hayır, hayır. Çok yakınım.
Nereye çok yakınsın?
Şurada drift atsam çok yakınım.
Ufuk çizgisinde adam.
Hayır. O birazdan yavaşlayacak.
Hah yavaşlayacak.
Döneceğim mi şuradan? Şurada döneceğim değil mi?
Döneceğim ben sana, döneceğim.
Aa bir dakika, bir dakika. Şurayı dönemem. Şurayı dönemem. Dönerim.
Birazdan ben sana döneceğim.
Döndüm, döndüm. Ay çarpma, çarpma.
Ağaca
Ay arabaya ne oldu?
Ne oldu?
Araba pert oldu.
Ne oldu komiser?
Araba pert oldu. Canlar bu zormuş.
Çarptık.
Bu zormuş. Senaryolarda çok güzel senaryolar var. Bak burada inanılmaz şeyler var.
Evet güzel.
Mükemmel yapmışlar. Yarışlar var.
Gerçekten güzel.
Dağ yarışı var.
Bak ne güzel. Şurada herhalde şey atlıyoruz.
Baraj atlayışı. Bir tane de hızlıca buna bakalım canlar. Bu bölüm burada bırakalım. Bir sonraki bölümde senaryolardan birini oynayalım. Canlar hangisini seçerse.
Aha gerçekten bak bu sefer şununla oynayacağız galiba. <laughs>
Hayır, bununla oynamayacağız.
Ya büyük arabalar istemiyoruz ya.
Abi biz araç seçebiliyormuşuz. Hemen şöyle güzel bir araç seçelim canlar.
Ev araç seçiyorsak biz öbürünü niye onunla oynadık?
Hayır, onu da seçemiyoruz. Burada seçebiliyoruz. Burada seçtiriyor.
Hadi ya.
Bak başladım. Bir tane bunu deneyeceğim.
Allah razı olsun.
O araç efsane baraj atlayışı.
Aa, ama sen nereye atlıyorsun?
Şurada dümdüz orada bir yer var. Uçtum. Uçtum. Şuraya düşmem lazım. Bak şuraya düşmem lazım. Şuraya, şuraya, şuraya.
Nereye, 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 nereye?
Şuraya düşemedim.
Nereye?
Çok gitmişim. <laughs>
Evet battık. Battık canlar, battık.
Canlar mükemmel bir oyun. Ben çok sevdim. Severseniz devamı sık sık gelecek.
Ailemize buradan katılabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.